Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, beğeneceğiniz bir modelin yapılış aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle düğümümü atarak başlıyorum. Bir zürafa atlatıp diğer zürafama düğümümü atıp bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Sonra ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi yuvamın içine kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum arkadaşlar. Kirpik görüntüsü vererek ipimi aşağı yuvamın içine indiriyorum. Şu şekil arkadaşlar. Şimdi oluşturduğum kirpiğimin içine girip onun üstüne de düğümümü atıyorum. Aynı şekil yine kirpik görüntüsü vererek yuvamın içine ipimi indiriyorum. Bu işlemi 1-2 defa devam ettireceğim. Şöyle yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yine aynı yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum. Yine kirpiğimin içine giriyorum arkadaşlar. Bir tane kirpik yapıyorum. Şu şekil. O kirpiğimin içine de girip üstüne düğümümü atıyorum.
Şimdi tekrar şu en son yaptığım kirpiğimin içine girip şöyle minik bir kirpik yapıyorum arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi ipimi aşağı indiriyorum. Şu kirpiğimin içine indirdim. Şimdi de yuvamın içine indireceğim. Evet, şimdi yine aynı yuvamın içine bir tane daha kirpik yapacağım. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum. İçine girip bir tane kirpik yapıyorum arkadaşlar, minik. Çok da minik olmasın. Bu boyda olması yeterli. İpimi yuvamın içine indiriyorum. Evet, dallarımızı da oluşturduk. Şimdi boş zürafa yapıyorum arkadaşlar. Modelimin arasına boş zürafa yapıyorum. İsterseniz yaptığınız zürafaları sayarak yapabilirsiniz ya da göz kararı karar verebilirsiniz. Şu kadar yeterli benim için. Şimdi bir zürafa atlatıp diğer zürafama geçiyorum. Bir tane yuva oluşturuyorum.
Başta yaptığım gibi kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımı tamamlayacağım. Modelimizin tabanı bu şekil arkadaşlar. Bu şekil devam ediyor. Şimdi ben dallarımı yapacağım arkadaşlar. Renkli iplerime geçiyorum. İlk başta kahverengi ipimle yapacağım. Şurada bıraktığım bir tane kirpiğim vardı arkadaşlar. Bu kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum.
Kirpiğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bu yuvamın içine 7 tane kirpik yapacağım arkadaşlar aynı boyda. Siz ne kadar yaparsanız, sizin kirpiğinize ne kadar girerse ona göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. İster 6 yapın ya da ister benim gibi 7'ye de yapabilirsiniz. Evet, bir tane çiçeğimizi tamamladık. Şu şekil. Hemen diğer dalımın çiçeğini de yapayım. Evet, şimdi alttaki dallarımı yapacağım. Bu çiçeklerim için de turuncu rengi seçtim arkadaşlar. Yine aynı şekilde düğümümü atıyorum. Kirpiğimin içini 7 tane kirpikle dolduracağım arkadaşlar. Böylelikle çiçek görüntüsünü vereceğim.
Evet, bu çiçeğimizi de tamamladık. Şurayı da tamamlayayım. Böylelikle modelimizi tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Modelimiz bu şekil. Çok güzel, kullanışlı bir model. Şöyle göstereyim. Düz yazmaları da çok güzel yakışıyor. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Beğenmeyi unutmayın.